Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle oyun oynayacağız. Ee, Ertuğrul da yanımda. Kardeşim bu benim. Ertuğrul adını söyle.
Evet.
Adın ne?
Ertuğrul zaten söyledin ya.
He, tamam.
Ertuğrul dedin ya.
Ee, şimdi bu arada bu üstten kupalardan bir tane star hediyesi ben biriktirdim. Kanalım kanalıma hoş geldiniz bu arada. Ee, <laughs> daha başlangıcı yapamadım. Abone olup like atmayı unutmayın. Brawl Stars videolarını çok istemişsiniz. İkinci serisini devamıyla çekiyoruz. Bu sefer kardeşimle çekeceğiz.
Evet.
Şimdi e, çok geçmeden ilk önce kupalarımızdan şeyi alalım.
Hı. Evet.
Star hediyemizi. Başladık. Birinci star hediyemiz geldi. Ne geldi? Süper Ender. Destansı geldi.
Destansı geldi.
Bakalım ne gelecek? Tak. Ne geldi?
üç yüz altı.
iki yüz altın geldi. Güzel. Burada sizin için burada dört tane var.
Bir de buradan dört tane hediye.
He, dört tane hediye var.
Oo, on elmas var bu arada.
İlk önce star hediyelerimizi açıyorum. Ender çıktı.
Abi Ender çıktı. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Şimdi ilk önce star hediyelerini açıyorum. Bu arada efsanevi!
Oo, efsane. Anne.
Efsanevi çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar efsanevi karakter gelmesini istiyorsanız bu videoya bir like bir de abone patlatın. Bir like bir de abone patlatın.
Abi ben böyle bir şey görmedim.
üç, iki, bir karakter çıksın. Abi! Shelly P S G kostümü çıktı. Uy, Paris'e çıktı, çok güzel.
Çok iyi, çok iyi. On elmasını al bakalım.
Abi efsanevi gelince şaşırdım bir an.
Abi on elmasını alabilirsin.
Ben normal şey yapıyorum. Neyse. Bunları da almış olduk. Dükkandan
Hiçbir hediye yok diye.
ee,
Evet, yokmuş.
bu bana gelmemiş.
Almışsın, almışsın.
Niyeyse.
Aa, Mortis.
Neyse, burada günlük hediyemiz var mı?
Mortis yokmuş.
O da yokmuş. Neyse. Şimdi ben size en son şey demiştim. Frank'e kostüm alacağım demiştim. Sizin sözünüzü kırmayacağım. Ve Frank'e kostüm alıyorum buradan. Digi Frank'i alıyorum bu arada. Alıyorum. Aldım. Digi Frank geldi. Woohoo! Digi Frank'imiz geldi. Artık Digi Frank. Woohoo! Değil mi Ertuğrul? Ertuğrul.
Hı hı.
Heh.
Evet.
Tamam. He, ben burada da biriktirmiştim Frank'in burada.
Abi bunu açsana. Aa evet.
yedi yüz elli altın daha var.
Oo, güzel güzel güzel.
Bu arada kaç altınımız oldu? Bir bakalım.
Hmm, bayağı olmuş.
Ee, üç bin beş yüz, üç bin altı yüz sayılır.
doksan dokuz. Evet.
Olmuş oluyor. Digi Frank'i de ben bu arada hiç açmamıştım.
Abi bunu açsana bunu.
Bu çok güzel.
Bunu aç bunu.
Üçlü hesaplaşma mı?
Ha, bunda para var bende.
İlk önce knockout oynayalım bir.
Tamam.
Bende Colt'ta görev var abi.
Colt'ta mı? Tamam.
He, Colt'ta var. Bir de Bull Poco.
Bundan sonra bundan sonra seninle teke tek hesaplaşma oynayalım mı?
Yok yok. Bundan sonra üçlü oynayıp sonra teke tek yaparız.
Tamam. Teke tek yapacağız arkadaşlar bu arada.
Abi benim kupam çok ama ya.
Kardeşim beni Edgar'la bir kere yenmişti. Ben oynuyordum.
Her gün yenerim abi.
Adam hiper şarjı bastı, beni yendi bu arada arkadaşlar.
Aa, aa bu Edgar derken orada Mort Mortis'in adı Edgar'dı.
Arkadaşlar Mortis.
Baksana. Edgar adı.
Abi Mortis beni nasıl öldürdü?
Mortis'in adı. Beraber öldünüz.
Dur kardeşimi izleyeyim. Ertuğ hadi bakalım yap bakayım.
Abi yapmaya çalışıyorum.
Bu arada ben çok iyi oynuyorum da o Mortis beni aldığı için ben Mortis'te şey yapamıyorum.
Abi Piper Piper. Aa Shelly.
Mortis fazla alamıyorum.
Aa Shelly duruyor. Shelly duruyor. Aa Shelly durdu.
Yani Shelly sana mı durdu?
Shelly bana doğru geliyor. Evet.
Shelly niye durdu?
Shelly'yi öldürdüm. Shelly'yi öldürdüm abi.
E sen niye kameraya bakmıyorsun?
Onlar iki level. Ne? Ha. Onlar iki level. <laughs> Aa Meg'in canı azmış. Meg'in canı az. Beni izle beni.
İzleyemiyorum Ertuğrul'u.
Niye?
Evet arkadaşlar, Ertuğrul'u şu an izliyoruz.
Evet.
Ertuğrul bakalım Charlie'yi alabilecek mi?
Abi kel yok ki orada.
Charlie var.
Yo.
Oğlum o kızı olan Charlie.
He doğru ya.
<laughs> Allah'ım ya, daha çocuk.
Abi biriniz gelin oldum.
Oha ne yapıyor oğlum, hiper şarjı baslayacak şimdi birazdan.
Oha mega bak.
Oha hipere bak.
Nereye kaçıyor Piper'ın tipi?
Piper'ın tipi. Piper'ı alırsa oha adam adam kutuya dönüştü.
Oha gelme. Oha oha anasını oha mega öldürdüm.
Oğlum onları alırsın.
Mega öldürdüm.
Abi nasıl oluyor bu?
Mega öldürdüm abi, orada Piper'la Leon kaldı. Leon alır Piper'ı. Leon al. Adam.
Abi Leon aldı.
İşte adam.
Bu arada ben Mortis'i fazla yenemediğim için ee, böyle oldu.
Evet abi sen Mortis'ten uzak dur. Şu Shelly'yle Piper yensin onları.
İlk önce Mortis'i alın. Ben Mortis gene orada bekliyor.
Evet alalım.
Çakal.
Alalım, orada duruyor.
Eğer buraya gelirse özel gücü direkt basarım.
Abi beni de öldürür ama o.
Bu arada ben bir gün bu arada ben bir gün Frank'i maksimum seviye yapıp hiper şarj alacağım bir gün.
Önden gidersem o beni öldürür. Evet ben de Edgar yapacağım. Edgar on bir seviye olduğu için.
Ertuğrul da Edgar'ı yapacak.
Aa Shelly bana doğru geliyor. Ha. Kaçtım kaçtım. Aa Shelly'nin canı az.
D J Eskeleri o
Bir level olduk. Abi git şimdi Piper'ı öldür. Piper sana sıkıyor. Abi Piper'ı öldür Piper'ı.
O A U I Aa Mortis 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 ağzıma sıçtı Mortis. Oh my god.
Abi Piper'ı öldürseydi Piper beni ağzıma yapacak.
No. No.
Piper benim ağzıma yapar. İki taneler.
No Brawl Stars.
See Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl Stars. Oh Mac.
Oğlum burası şarkı yeri değil Etu.
Abi beni, abi beni izle.
Brawl Stars Forever.
Beni sıkıştırdılar. Abi beni izle beni.
Brawl Stars Forever.
Beni izle abi.
Abi.
Oğlum ben seni görüyorum.
En iyisi. Yol görmüyor.
Ah, öldün.
Öldüm.
Allah'ım ya.
Ama Meg'in canı çok çok da ama. İki, yirmi bin falan.
Şu an bu kardeşlerimiz çok iyi oynuyor bu arada.
Abi şeyin hiper şarjı var.
Bu arada biriyle oynamamı istiyorsanız tabii ki de ee, abone olup bir de like isterim.
Abi Piper'ın hiper şarjı vardı, gitti şey kullandı. Aa Shelly mi? Meg mi?
Abi Shelly Meg'i aldı.
Shelly yendi vallahi.
Böyle al.
Abi görev oldu.
Güzel. Görevimi aldım.
Job'dan görev oldu. Aa bak abi ben de bu. Bir kere daha oynasak olur mu?
Üç savaş kazan. Üç savaş kazan mı? Evet arkadaşlar, buradan bir tane daha geldi star hediyesi. Bakalım efsanevi çıkacak mı? Bence çıkmaz da zaten. Üst üste iki tane çıkma ihtimali yüzde bir milyon nokta bire çıkabiliyor.
Aa bak bunlarda görev var.
Şimdi evet, üçlü hesaplaşmadan bir el oynayacağız.
Bu beşinde.
Ondan sonra da tek, teke tek yeneceğiz.
Evet sonra tek tek. Şu iki tane görev bitireyim.
Hatta şimdi teke tek yapalım mı?
Yok. Biraz oynayalım abi, görevimi yapalım, elliye kadar geleyim yani. Çok az kaldı.
Bence teke tek yapalım değil mi Ertuğrul'cum? Değil mi?
Hı hı.
Tamam. Ben şimdi takımdan ayrılıyorum.
Yapalım.
Buradan dostluk savaşından Ertuğrul'la teke tek yapacağım. Şimdi tek hesaplaşmamı açıyorum. Bu arada Ertuğrul hep Edgar'la oynuyor. Bu yüzden Edgar'ı Ertuğrul'a yasaklıyorum. Edgar'ı seçemeyecek. Gel Ertuğrul'cum. Bu arada Ertuğrul Edgar'ı seçemeyecek. Şimdi tüm botları kapatıyorum. Bir tane bot açık bırakayım mı arkadaşlar?
Bir tane açık dursun abi. Hatta ikisi de açık dursun.
Bir tane açık dursun ya. Neyse hadi üç, iki, bir.
Tamam.
Bu arada başlamadan önce buradan size haritayı göstereyim. Şu altında harita var.
Öyle.
Şu altta bir tane harita var. O haritadan görebilirsiniz.
Evet.
Şimdi oyunumuza başladık. Bu arada kardeşim çok güçlü oynar. Beni yenmesi çok mümkün.
Evet.
Bot benim yanıma geldi galiba.
Oo. Abi bot benim bana daha yakın.
Yo yo. Sen benim yanıma gelmişsin.
Aa benim yanım, yanımda, benim yanımda, benim yanımda.
Oğlum asıl benim yanımda.
Bot benim yanımda, benim yanımda.
Oğlum burada. Asıl bot burada.
Burada.
Oğlum burada.
Aldım.
Brawl Stars forever.
Brawl Stars Fortnite. Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars Family.
Oğlum bak seni oradan alırım ha.
Brawl Stars, Brawl Stars. Ben gidiyorum.
Şarkı çalayım mı? O o o o o o o.
Ha yok. Aa ben üçlüye geldim. Üçlülerin yanına geldim ben. Basıyorum ben burada.
Oh vallahi ben buradan güzel topluyorum. Bu arada Frank'in, D J Frank'in vurması çok güzel değil mi arkadaşlar?
Ama ben bir tane daha buldum.
Bu arada kardeşim kameraya bak bak bakma imkanı, imkanı var.
Canım...
Bakın şurada, şurada hemen yanımda. Artık benim kamerama bakıyor.
Evet.
Ertuğ baktığı için ben kaybedebiliyorum. Ya of, canım çok kötü gitti ya.
Evet arkadaşlar, onu öldüreceğim şimdi adam gibi.
Beni öldüremez de. O beni öldüremez de.
He, öyle sansa.
Ama bakmak yok ya. Abi hile yapıyorsun ya.
Tamam bakmıyorum. Aa, burada bir tane daha buldum.
Özel gücüm var. Biliyorum.
Abi sakın gelme, beni sıkıştırırsın. Kaç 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 kaç.
Ya abi bu haksızlık ya.
Ama ne yapayım ben, kameraya bakmaya çalışıyorum.
Hile ya. Abi adam bana bakıyor ya.
Evet, onu öldüreceğim.
Hadi be. Atu hadi gel.
Gelme lan ben.
Gel Atu. Gel.
Gelmiyorum.
Ya Atu. Gelmeden oynanır mı? Ya Atu.
Bakmıyorum.
Şu güç kütlelerini bir toplayalım Atu. Saldırmadan. He, boş yere kullandım. Dalar.
Ya.
Dalar.
Gelme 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 gelme.
Al bir tane vurdum. Bir tane oradan vurdum.
Gelme.
Atu bana bir tane daha vurursan cidden özel gücüm gelir.
Vurayım o zaman.
Tamam geldi.
Dur, benim de özel gücüm gelsin, vurayım.
Hayır oğlum. Hayır istemiyorum.
Ya vuracağım. Ya.
Sen beni böyle mi kandıracaksın? Sen ağzına sıç.
Hiper şarjım var oğlum, gel.
Oğlum adamın hiper şarjı varmış. Adam beni aldı.
Bir kere daha vursaydım tek diyordum zaten seni.
Allah'ım ya.
Ne oldu, teke tek yaptık. Hadi üçlü hesaplaşma bir tane daha oynayalım. Aa, Edgar'ı hiper şarj yapabiliyorsun.
Yo.
Abi Edgar'ı hiper şarj yapma. Edgar'ı on level yapabiliyorum. Hayır yapma. Ben de seçerim Edgar ve Edgar. Hadi gel. Gel.
on level yapıyorum ha.
Gel lan, benimki on bir level oğlum.
Allah'ım on level yaptım oğlum.
Gel lan. Bot da açık dursun oğlum. Hadi. Hadi gel. Gel lan. İki bot da, bütün hepsi açık dursun oğlum. Hadi gel lan. Bizim botları kapat. Bizim kankaları kapat. Bizim kankaları kapat.
Şu altta tek hesaplaşma yazıyor galiba. Bizim botlarımız yok arkadaşlar.
He, doğru.
Ertuğ bilmiyor.
O zaman kaç.
Bir kere de takım oynayacağız. Ertuğrul'un bilmesi için. Ya da bir el takım oynayamayabiliriz. Bu elimiz son olsun. Videoyu sonlandıralım.
Evet. Bundan sonra gidebiliriz.
Bundan sonra videoyu sonlandıracağız.
Son.
Bu arada kardeşimden en son savaşacağız. Şimdi savaşmak yok. Değil mi Ertuğrul?
Evet, şimdi kanka kanka olmaya çalışacağız ama.
Ee, buradaki bot altı üzgülü, üzüldü.
Abi ne yapabilirsin sen?
Aa!
Ben ta köşedeyim.
Ölüyorum.
Ben ta köşedeyim.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. El Primo bana geliyor.
Abi geliyorum, bana doğru gel. Bana doğru gel.
Mm-mm.
Bana doğru gel.
Mm-mm.
Ben onu alacağım, ben onu alacağım, ben onu alacağım.
Mm-mm. Mm-mm.
Lan! Abi El Primo ikimiz de tekli.
Arkadaşlar ufak bir aksaklık oldu.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Videonun sonuna geldik.
Gel Ertuğ. Ertuğ.
Heh. Evet.
Evet arkadaşlar, ee, bu arada kardeşimle birlikte videoyu sonlandırmak istiyorum. Bu arada kardeşimin Edgar'ı on bir level, benimki on level. Kardeşim çok güzel oynadı. Tebrik edelim onu.
Evet.
Gel.
Abi daha oynayalım mı? Videoyu kapat.
Ee, bu arada arkadaşlar ufak bir aksaklık olarak iki dakika kardeşimle bilek güreşi yapalım mı? Şöyle gel bakayım.
Yok olmaz.
Gel.
Yok bu beni yener ama hayır yapmayacağız.
Tamam gel. Gel bilek.
Hayır.
Tamam. Videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar.
Dur, durun bakın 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 ben her şeyi aldım. Aldım.
Kardeşim bir şey gösteriyor. Bakın.
Her şeyi aldım.
Bu arada gözükmüyorsa net gözükmeyebilir.
Ha, bu, yani iki bin yirmi sekiz bine geldim.
Kardeşim bu arada Edgar'da Edgar'da altın üçe kadar gelmiş. Ee, şeyi maxlamış yani.
Evet.
Onu diyor.
Maxladım.
Ee, videomuzun sonuna geliyoruz.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.